E, merhaba arkadaşlar. Bugün size köyü anlatacağım. Köye nasıl katılırsınız? Kısacası bunu anlatacağım. Uzun tutmak istemiyorum videoyu. Elimden geldiği kadar hızlı ve e, anlayabileceğiniz bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Umarım e, sizin için faydalı olur. Şimdi e, haritaya tıkladığımız zaman bakın sarı teleport var. Gördüğünüz gibi hemen önümüzde sarı teleport var. Bu sarı teleport köye giden teleport arkadaşlar. Katılmak istediğiniz zaman buradaki teleporta gitmeniz lazım. Benim köyüm diyor. Buradan herhangi bir tane soldan herhangi bir tane köye yerleşmeniz lazım. Boş bir köye yerleşmeniz lazım. elli sekiz altmış diyor. iki kişilik yer kalmış. Burada da bir kişilik yer kalmış. Ben hemen kendi köyüme gideyim. Şu şekilde ışınlandım köyüme. Evet, köyüme geldim. Ee, burası da benim evim ve bahçem. Siz de harita açtığınız zaman ev işareti olur arkadaşlar. Bu ev işaretini bulmanız lazım. Bulduktan sonra tabela olur önünde. Tabela tıkladığınız zaman evi almış oluyorsunuz. Ee, ondan sonra arka bahçeye gelip e, iki levellik, işte artık kaç level, iki levellik diye biliyorum. Bir levellik yok. iki levellik işte soğan, işte yaban mersini falan ekiyorsunuz. Level almaya çalışıyorsunuz. Ne kadar bahçıvanlığını, levelini ne kadar hızlı yaparsanız sizin için iyi olur. Buradaysa hayvancılık var. İki koyun veriyor size oy, oyun başı. Tabela tıkladığımız zaman burada üç tane yuvamız var. Normalde iki yuva olarak geliyor. Üçüncü yuvayı on level olduğu zaman tavuk koyabiliyorsunuz. İsterseniz başka bir şey, domuz momuz falan koyabiliyorsunuz. on levelde üçüncü yuva açılıyor. Üçüncü hayvanı koyabiliyorsunuz. Burası da işte e, soğan, sarımsak, işte elma gibi şeyleri yetiştirebileceğiniz yerler. Ekstradan bunları sulayabiliyorsunuz. İşte kimisi on saat süre veriyor, kimisi yirmi dört saat, kimisi bir saat. Buradaki e, su kuyusuna su çekiyorsunuz. Yetiştirdiklerinizi sulayabiliyorsunuz. beş saatse üç saate düşürüyor. Bekleme süresini kısaltıyor kısacası. Evinizin önüne geldiği zaman ekstradan size bir tane ev sandığı veriyor. Bu sizin ev sandığınız oluyor. İsterseniz buraya atarsınız, isterseniz banka yapmış olursunuz. Banka ve san-, banka ve ev sandığı aynıdır. İkisine de hem bankadan hem evdeki sandıktan ulaşabiliyorsunuz. Her ikisini de aynı anda bakabilirsiniz. Yani illa eve kadar gelmenize gerek yok. E, ondan sonra mana falan sonra arkadaşlar oluyor. Can yetmiyor. İşte mana, can iksiri yetmiyor. Basit e, e, şu yapmanız lazım.
Kaleye gideyim, göstereyim. Şeyde de var, köyünüzde de var. Hemen göstereyim. Köyünüzde haritalarda şey var. Balık işaretleri var. Bakın gözüküyor mu bilmiyorum ama bulmanız lazım. Haritaya bastığınız zaman bakın ki sol altta balık, e, mantarların olduğu yer. Şimdi oraya kadar gitmeyeceğim. En basit e, Arden Kalesi'nden göstereyim. Köyünüzde bir, on beş, otuz, kırk beş bu şekilde balıklar bulunuyor köyünüzde. Arden Kalesi'nde ise düşük level, bir levellik yani. Balıklar, işte demir, odunları buradan yapabiliyorsunuz. Bu bir levellik için işte bir levellik mana potu falan için şu ileride hemen gidelim. Craft falan isterseniz de buradan ee, odun da kasabilirsiniz. Çam ağacı istiyor. Düşük levellerde. Set yapmanızı önermiyorum ama bilgi, bilgi olsun diye arkadaşlar. Şu ileride hemen köprünün başında buradaki balık ayrı ve soldaki balık ayrı. İkisi de aynı balık değil. İsimleri farklı zaten yazıyor. Burası da e, ağaç, elma ağacı. Az ileri gittiğimiz zaman burada böcek ve solucanlar oluyor. Bunlar böcek, diğerleri solucan arkadaşlar. Bunlarla da e, işte ekipman falan yaparken istenilen malzemeler. Düşük levellerde bunları topluyorsunuz. Yüksek levellerde yüksek yerlere gidip bu solucanları topluyorsunuz. Daha yüksek levellerdeki solucanlardan istiyor. Ha, tekrar Ardent'e ışınlanayım. Buradan gidelim demirciden. İsterseniz demirci değil de şeyden aşçılığı göstereyim. Çünkü bahçıvanlığı falan yetiştirirseniz e, şöyle mutfak diyelim. Mutfaktan e, gölet yağı vardı burada. Bahçıvanlık leveli ne kadar yüksek olursa sizin için o kadar iyi olur. E, ondan sonra nerede bu gölet yağı var. Bu gölet yağını sürekli yapmanız lazım. dört yüz, beş yüz, altı yüz tane. Bu neden, neden yapıyorsunuz? Buraya geldiğiniz zaman burası sizde bir level olur. Hiçbir şey açık olmaz. Bunları hepsini tek tek açmanız lazım. İlk önce sizde gölet yağı açık olur. Bu gölet yağı ne istiyor? Balık istiyor. Az önce gösterdim ya. Bir level balık diye arkada, kalenin arkasında. O balıktan topluyorsunuz. Suyu zaten çekiyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Craftlamaya başlıyorsunuz. beş yüz, altı yüz, yedi yüz. Her yaptıkça size ufak ufak X P verir. Aşçılığı leveli ne kadar işte beş, on, on beş ne kadar level alırsa burada o levele göre e, iksirler açılır. Mana iksiri, can iksiri bunlar açılır arkadaşlar. Burada yemek tarifleri var. Yemekleri isterseniz yapabilirsiniz. Size kimisi can veriyor ekstradan, kimisi atak veriyor, kimisi işte toplamada bolluk, daha çok bolluk yani daha çok fazla alıyorsunuz. Veya işte altınınızı yükseltiyor. Daha çok altın oranı falan veya suda giderken örnek veriyorum daha hızlı gidiyorsunuz. Bunun, bu, bu tarz şeyler var. Veya zıplama hızı veya yukarı, daha, daha yukarı zıplıyorsunuz gibi gibi şeyler var. Ee, işte buradaki malzemelere bakarsanız ona göre Bahçenizde yetiştirirsiniz. Kimisi el, dediğim gibi elma istiyor, kimisi işte mantar istiyor, kimisi işte böğürtlen istiyor. Onları bahçenizde yetiştirmeniz lazım. Kaç levelde ne istiyor takip etmeniz lazım. Sizin ve benim istediğim şeyler farklı olabilir. Ben mana is-, istemiyorum. Ben gid-, gidiyorum X P için turta yapmak istiyorum mesela. Gidiyorum turtanın malzemesine bakıyorum. Siz de buradan işte mana ise manaya bakmanız lazım. İşte can iksiri ise can iksirine bakmanız lazım. Kısacası bu. Ee, başka bahçıvanlıkla alakalı, köyle alakalı bu kadar. Ee, demircilik, terzicilik falan var. Bunlar, e, eşyaları craftlamak için, eşya yapmak için. Ben, e, köy ve işte, e, ne derler buna, aşçılık, e, bi-, birbirine bağlantı olduğu için o yüzden aşçılığı da anlattım. Köy, köy mantığını da anlattım. Köye yerleştiğiniz zaman unutmadan söyleyeyim. E, köy sandığınız var. Haritada gene şu şekilde bakın. Gördüğünüz bakın küçük sarı, e, depo şeklinde. E, köyünüzde sandık var. O sandığa gittiğiniz zaman, e, bu her, e, köyde olmaz. Köydeki oradaki insanlar, e, bağış yaparlar. Kullanmadığı eşyaları, işte odun, tahta, her ne olursa işte o bir levelden başlar doksan levele kadar oraya eşya bırakırlar. Demir, metal, her şey bırakırlar. Bağış yapan bir işte köye yerleşin varsa. Yoksa da işte, e, adamlardan isteyin. Oradaki köyünüzdeki adamlardan isteyin. Belki size yardım ederler. E, bir de arkadaşlar köye yerleştikten sonra köyün kurucusu, bildiğim kadarıyla öyle biliyorum. Köyün kurucusu geliyor. E, sizi loncaya davet ediyor. Eğer sizi gelip, e, görürse veya size yazarsa loncama katılmak ister misin derse loncasına katılabiliyorsunuz. Ama lonca savaşı veya lonca, lonca ile alakalı bir şey yok. Sadece haritada arkadaşlarınızı yeşil olarak görüyorsunuz. Ekstra bir buff veriyor mu bilmiyorum. X P veya herhangi bir şey veriyor mu hiç bilmiyorum. E sadece loncayı almış oluyor arkadaşlar. Haritada gittiğiniz haritalarda kim ne kadar bizden görebilirsiniz mesela. Şu az ileride de benim bir arkadaşım gözüküyor yeşil olan. Şu mu? Aynen buymuş. Bu da bizim loncadan, tanımıyorum ama. Haritada yeşil gözüküyor. Ee, bu kadar olsun bu, bugünlükte. Ee, köy mantığını anlattım. Bahçıvanlığı anlattım. Ee, hızlı anlattıysam ve dilim sürüşebilir bazı kelimelerde. Ee, affınıza sığınıyorum. Kusura bakmayın. Anlatacaklarım bu kadardı. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.